Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün normalde çoğunlukla Brawl Stars videosu çekerdim. Bugün Dan the Man adlı bir oyunun videosunu çekeceğim. Bu arada şöyle müziğe de açık dursun. Bu oyunu yeniler pek bilmez belki, bilmiyorum. Biraz eski bir oyun. Çok fazla eski değil ama yeni bir oyun sayılmaz işte. Daha böyle Brawl Stars çıkmamışken falan bu oyun oynanıyordu bir aralar. Popüler olmuştu falan. Sonra oynamamaya başlandı işte. Biliyor olabilirsiniz belki bu oyunu, Dan the Man bir dövüş oyunu da denilebilir. Hileli indirdim ben bunu bu arada, bu oyunu. Gördüğünüz gibi bayağı bir altınım var ve karakterlerimin hepsi son seviye karakterler. Burada ana karakterimiz, ana kahramanımız Dan var. Burada onun kız arkadaşı Josie. Bu Berry. Bu Berry'yi bilenler olabilir. Başka bir oyunun karakteriydi diye hatırlıyorum. Burada da benim tasarlamış olduğum bir karakter var. Dan'le birlikte oynayacağız. Burada hikaye modu var. Gördüğünüz gibi ana hikaye, buzlu ovalar, dehşet bölgesi diyor. Ana hikayeyi biz biraz oynayalım. En azından nasıl bir oyun olduğunu size göstereyim. Buradan oynaya tıklayalım bakalım. Aşama diyor. Kralın ordusu daima asker alır. Biraz da hikayeli bir oyun. Zaten adı üstünde hikaye modu. Burada kralın ordusu dövmüş. Lan oğlum ben bu oyunda iyiydim. Bir anda hepsi vurmaya başladı. Gördüğünüz gibi yazık lan, <laughs> öldürmüşler hepsini. Buradan hepsine intikam alıyoruz. Lan gitmeyin. Burada dur şunları alalım. Adamları bu şekilde, kralın adamları bunlar. Kral var. Köyün kralı. Tabii köylüler tarafından pek sevilmeyen bir kral. Bunlar bizim dostumuz bu arada. Şu kırmızı elinde silah olan ninjalar gittiler de işte. Onlar bizim dostumuz.
Bu şekilde hepsine vuralım. Şu altınları almaya çok gerek yok altınlara. Çünkü hileli oynadığım için bunun gibi çoğu oyunu hileli oynarım. Bu arada geçemedim şuradan. Yani ne bileyim, siz normal, özellikle de telefonunuz iPhone'sa, iPhone veya iPad'se siz zaten hileli oynayamazsınız ama Android ise telefonunuz bir sitelerden falan hileli bir şekilde yükleyip oynayabilirsiniz Dan the Man'i. Gayet güzel bir oyun. Önceden dediğim gibi popülerdi. Buradan bazuka satın alabiliyoruz. Aldık bile. Bir de tekrar bazuka alabiliriz ya da can alabiliriz. Cana çok gerek var mı bilmiyorum. Ya da tamam, yemek aldık. Şu an canımız fullendi. Ve 12 tane bıçak, 4 tane bazukamız var. Bayağı iyi. Hemen şunu indirelim. Bakalım suya düşmeyelim. Gayet eğlenceli bir oyun. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Bu arada başka konulardan da konuşayım. Brawl Stars videosu yüklüyorum. Oğlum konuşamıyorum da oynarken. Brawl Stars'ta hesabım çalınmıştı. Tabii bunun kimsenin haberi yok. Ama ben hallettim, aldım hesabımı. Hesabım kapanmıştı. Brawl Stars hesabım geri aldım ama. Uzun zamandır işte o yüzden video gelmiyor. Bu arada daha fazla Dan the Man videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videonun like'ına ve izlenmesine göre Dan the Man videosu çekeceğim. Eğer tabii çok beğenilir mi bu oyun bilmiyorum ama çünkü şu aralar çok popüler bir oyun değil. Güzel bir oyun olsa da çok az kişi tarafından oynanıyor. Belki de ilk defa da görüyor olabilirsiniz bu oyunu. Şuradan gidelim. Dediğim gibi tam böyle hikayeli güzel bir oyun. Şunu da kırabiliyoruz. Buradan elmas gibi bir şey çıktı.
Bu arada bıçaklarımızı hiç kullanmadık. Onu kullansak olabilir. Evet, silah nereden geldi onu da bilmiyorum ama silahımız varmış. Güzel. Silah bitti şimdi de. Abi ne yapıyor bunlar? Herkes ölmemiş, evet. Bu arada değişik hareketler de yapabiliyoruz. Size göstereyim. Şu şekilde değişik hareketler yapabiliyoruz. Hop, geçtik. Hadi bakalım. Lan şu ikisi bizim kankamız gibi bir şey bu arada. Of, bazukayı fırlattım. Bazuka zaten tek atıyor. Bam. Lan bazukanın içinden geçti ya. Şunu kıralım. Burada evet yine bir bazuka. Şurayı kıralım. Biraz bölümleri uzun, uzun süren bir oyun. Şimdiden videoya başlayalı 7 dakika olmuş. Ben durdurayım, biraz ilerleyeyim bu oyunda, geri gelirim. Evet lan. Kaçat. Lan. Of, harika dövüyorum ha. Bam. Bir bazuka daha geliyor. Hadi bakayım. Lan. Heh, tamam. Burada kimse kalmadı ya. Lan oraya nasıl gideceğim? Bekle bakayım sen. Öyle kafana yerler bazukayı. Hadi kırıl. Yine bir bazuka lan. Her saniye bazuka mı vereceğim? Oyun. Hop. Dümdüz ilerleyelim. Oğlum. Oğlum sıçarım bak git. Allah belanı. Hadi bismillah. Hop. Evet, buradan yemek alabiliriz. Bıçak alabiliriz. Yemeğe çok gerek yok. Bıçak aldım. Tekrar mı bıçak alsam? Ya da yemek aldım hadi. 10 tane bıçağımız, 3 tane bazukamız hala duruyor. Harika. Of, buradan da yemek çıktı.
Evet, dövüş. Oğlum bazukamla. Bam. Hayır hayır hayır. Abi. Çat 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 çat. Güzel. Evet, bakalım. Evet. Kral kötü biri olduğu için isyan çıkardı bizimkiler. Ve evet, bölümü tamamladık. Bir de değişik bir şey. 8 aşama 8 1 2 bölümün adı. Şuradan bir sandığı açalım bakalım. 250 altın çıktı. Burada karakterlerimiz var. Yükseltmeye hiç gerek yok. Zaten full seviyeler. Tam videosu çok uzasın istemiyorum. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bence güzel bir oyun Dan the Man. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zaten ikisi de aynı şey, çok saçma oldu. Like atın ve abone olun. Bildirimleri de isterseniz açabilirsiniz. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.